Sevgili Oğlak Burçları, kıymetli takipçilerim, hepinize merhabalar. dört on Temmuz haftasındaki detayları birlikte inceliyor olacağız sizlerle. Haftaya Ay Başak Burcu'ndayken başlıyor olacaksınız. Yani ev ve iş yeri temizliği, özel hayattaki sorumlu kısımların temizliği, aşk hayatı, sağlık, parasal konular, bu konularda titizlenerek işlerimizi, güçlerimizi düzenlemeye çalışma arzusuyla haftaya başlıyor olacağız. Diğer yandan Salı günü saat sıfır dokuz sıfır üçte Mars artık Boğa burcuna geçmiş olacak. Yani siz sevgili Oğlak burçları için aşk hayatınız, çocuklarla ilgili konular, evlatlarınız varsa onlarla ilgili gündemler, keyif aldığınız hobileriniz, yatırımlarınız, eğlence konuları, seyahat konuları, bunlarla ilgili konularda veya partner, ilişkiler, aşk, flört, sevgili, e, iletişimsel konularda daha sağlam, daha keskin, somut, kararlı e, yol alma, istikrarlı olma durumları söz konusu olacak ve mücadele, hırsı, tutkuyu, heyecanı, hareketliliği bu dönemden sonra bu konularda alacaksınız. Yani çocuklarla ilgili hırslandığınız, onların konularıyla ilgili mücadele verdiğiniz, tutkulu olduğunuz, belki eğitim konuları, evlenmeleriyle ilgili gündemler, belki aşk hayatınız, belki bir sorun yaşadınız, kırgınlık, dargınlık yaşadınız, işte bunlarla ilgili bir artık düzenleme durumları söz konusu olabilir. Saat sıfır dokuz yirmi dörtten itibaren de e, Merkür Yengeç Burcu'na geçmiş olacak. Yani siz sevgili Oğlak Burçları için yedinci ev alanlarınıza, yani evlilik, eş, partner, ortaklık, yani bu ticari veya gönül bağınızın olduğu, görüştüğünüz, sizin dışınızdaki, karşınızdaki kişilerle olan iletişimleriniz, bağlarınız, ilişkilerinizi ifade eden alanda daha üretken, daha yapıcı, onarıcı, daha çözümsel kararlar almaya çalıştığınız bir dönem olacak. E, Merkür'ün Mars ile sekstil açısı yaptığını da gör, görüyoruz bu hafta ortasında. Daha çok fikirsel anlamda eğitim, seyahat, ulaşım ile ilgili konularda, ticarette rekabet biraz daha artsa da sistemin hem ilişkisel hem de ticari anlamdaki bağlarınız, tüm iletişimsel konular, karşınızdakilerle kurduğunuz diyaloglarınızdaki kırgınlıklar, yara alma durumları, yaşadığınız sıkıntılı konularda artık daha yapıcı, olumlu gelişmeler yaşamaya başladığınızı görebilirsiniz. Cuma günü Güneş ve Şiron arasında kare açı olduğunu görüyoruz. Eril figürlerden bu baba, eş, erkek arkadaş, partner, sevgili olabilir, iş arkadaşı olabilir. Eril figürlerden manipülatif tutumlar, baskıcı veya kırıcı, incitici, yara aldıran durumlar söz konusu olabilir. Bu konuda daha dikkatli ve duyarlı olmalısınız Cuma günü. Cumartesi pazara hafta sonuna geldiğimizde ise Merkür Jüpiter ile kare açı yapıyor olacak. Güneş de Uranüs ile sekstil açı yapıyor olacak.
Güneşin, Merkür'ün Yengeç burcunda olduğunu düşünürsek, yani ilişkiler anlamındaki evinizde, eşiniz, sevgiliniz, partneriniz, iş arkadaşınız, yani karşınızdaki kişilerle olan tüm bağlarınız, iletişimleriniz ile ilgili evin biraz zorlandığını, bu konularla ilgili istediğiniz gibi gitmiyor, zorlanıyorum, beni anlamıyorlar veya haksızlığa uğruyorum, nankörlük görüyorum, istediğim iletişimi kuramıyorum dediğiniz durumlar yaşıyorsanız da Uranüs ile olan Güneş'in etkisine baktığımızda ani, beklenmedik güzel sürpriz gelişmelerinde, sizi mutlu edecek gelişmelerinde yaşanabileceğini söyleyebiliriz. Evet, bu hafta yine önceki haftalarda başlayan Satürn, Plüton ve Neptün'ün retroları, geri hareketleri de ve etkileri de devam ediyor olacak. Bu haftaki etkiler bu şekildeydi. Eğer bu video ile ilk kez karşılaşıyorsak abone olmayı, videoyu takip etmek için bildirim zil işaretini açmayı unutmayın lütfen diyorum. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Danışmanlık almak, doğum haritanızın detaylarını öğrenmek isterseniz bana ekrandaki iletişim adreslerinden kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşebilmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.